Beni yakalayacakmış. Tilkiyim ben, tilki. Beni kimse yakalayamaz. Oy, ucuz kurtuldum.
Aa, yardım edin. Aa, çukura düştüm. Yardım edin.
Ne güzel bir hava yürüyüş için.
İmdat! Yardım edin! İmdat!
Bu da ne? Ha, Poli, ne oldu sana?
Yardım et! Yardım et Ayşe! Çukura düştüm, çıkamıyorum. Uh, uh, uh.
Poli, burada zaten bir yol çalışması var. Hay aksi. Hah, inşaat arabaları orada. Geliyorlar. Merak etme, şimdi kurtarırlar seni.
Çalışmaya kaldığımız yerden devam. Ha?
Durun, durun. Önce çukurdan Poli'yi kurtarmanız gerekiyor.
Senin burada ne işin var? İnşaat alanına girmek tehlikeli ve yasaktır. Biliyorum, biliyorum. Bir suçlunun peşindeyim. Koşarken yol bitti ve çukura düştüm.
Ama siz de burada inşaat olduğuna dair hiçbir levha koymamışsınız. Bariyerle burayı kapatmamışsınız. Bu çok tehlikeli.
Evet, çok haklısın. Önce Poli'yi kurtaralım, sonra da buraya hemen bir yol yapalım. Şimdi kepçeden sıkıca tut. Seni çekeceğim Poli.
Ah, tamam.
Oh, teşekkür ederim.
Heh, Poli, kurtuldun.
Ben şimdi hırsızın peşine düşüyorum. Siz de lütfen bu çukuru kapatın.
O halde size kolay gelsin inşaat araçları. Ben de gidiyorum. Görüşürüz.
Yol çalışması tamamlandı.
<laughs> Çukura da düştü. Beni asla yakalayamayacak. <laughs>
Sen öyle san.
Eh, eh?
Gel bakalım buraya.
Eh, nereden çıktın sen? Bırak beni. Bırak diyorum sana. Ah!